Değerli izleyiciler, sizleri saygıyla selamlıyorum. Yerel seçimlerde belediye meclisi listelerinin hazırlanması ile ilgili bilinmesi gereken bazı hususları paylaşmak için sizlerle birlikteyiz. Bu bilgilendirmemizde üzerinde duracağımız konuları belediyelerin büyüklüklerine göre meclis üye sayıları, yedek meclis üyelerinin nasıl belirleneceği ve kontenjan üyeliklerinin belirlenmesi ve nasıl kazanılacağı olarak sıralayabiliriz. Belediye meclisleri normal meclis üye aday listesinden kazananlar ve kontenjan üyelerden oluşmaktadır. Bilindiği üzere meclis üyelerinin seçimi belediye başkanlığı seçiminden bağımsız yapılmaktadır. Seçmenler belediye başkanı için bir partinin adayına veya bağımsız adaya oy kullanırken meclis üyelikleri için tercihini adaydan veya partiden bağımsız bir şekilde farklı bir siyasi partiden yana kullanabilmektedirler. Şimdi büyükşehir belediyeleri dışındaki belediyelerin, yani il, büyükşehir ilçe, normal ilçe ve kasaba belediyelerinin meclislerinin üye sayılarını normal listeden seçilecek meclis üye sayısı, kontenjan listesinden seçilecek meclis üye sayısı şeklinde ortaya koyarak belediye meclislerinin belediye başkanları dahil nüfuslarına göre kaç kişiden oluştuğunu izah etmeye çalışacağız. Belediyelerin meclisleri nüfusu 10 bine kadar olan beldelerde biri kontenjan üyesi olmak üzere 9. Nüfusu 10 bin birden 20 bine kadar olan beldelerde biri kontenjan üyesi olmak üzere 11. Nüfusu 20 bin birden 50 bine kadar olan beldelerde ikisi kontenjan üyesi olmak üzere 15. Nüfusu 50 bin birden 100 bine kadar olan beldelerde 3'ü kontenjan üyesi olmak üzere 25. Nüfusu 100 bin birden 250 bine kadar olan beldelerde 3'ü kontenjan üyesi olmak üzere 31. Nüfusu 250 bin birden 500 bine kadar olan beldelerde 4'ü kontenjan üyesi olmak üzere 37. Nüfusu 500 bin birden 1 milyona kadar olan beldelerde 5'i kontenjan üyesi olmak üzere 45. Nüfusu 1 milyondan fazla olan beldelerde 6'sı kontenjan üyesi olmak üzere 55 meclis üyesinden oluşmaktadır. Belirttiğimiz bu üye sayılarına belediye başkanları dahil değildir.
Bu sayılara belediye başkanlarının eklenmesiyle belediye meclislerinin üye tam sayıları oluşmaktadır. Özetle tabloda da görüldüğü üzere normal listedeki üye sayısı sütununda gösterildiği kadar meclis üyesi normal listeden, kontenjan üye sayısı sütununda gösterildiği kadar meclis üyesi kontenjandan seçilerek belediye meclisinde yer alacaktır. Çoğunlukla tereddüt edilen bir husus, kontenjan belediye meclis üyeliklerini hangi partinin kazanacağı hususudur. Belirtelim ki seçim sonucunda hangi partinin meclis üyesi listesi fazla oy alırsa kontenjan üyeliklerini de o parti kazanmaktadır. Büyükşehir belediyelerinin meclis üyelerinin nasıl belirleneceği, Büyükşehir ilçe belediyeleri meclis üyelerinden hangilerinin Büyükşehir Belediye Meclisi'nde yer alacağı hususlarının da içinde olacağı bir sonraki paylaşımımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın.